Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Merhaba, Ece Kavaklı, 25 yaşındayım. Ankara'da kamu avukatı olarak görev yapıyorum.
Ece Hanım, gözünüzle ilgili şikayetiniz neydi? Biraz bahsedebilir misiniz?
Yaklaşık 8 senedir lens kullanıyordum. Öncesinde lens ve gözlük birlikte kullanıyordum. 5.75-6 miyop gözüm vardı. Ve göz kuruluğu vardı aynı zamanda gözümde. Uzun süreler lens ve gözlük kullandığım için tabii tahmin edersiniz ki bunun da bir takım sakıncaları oluyordu ister istemez birçok alanda.
Ameliyat olmaya nasıl karar verdiniz?
Az önce de bahsettiğim bir takım sıkıntılar, örneğin sabah kalktığınızda gözlüğünüzü aramanız, kalkar kalkmaz ve lens kullanmanın da belli bir süre sonra zor hale alması, lens kullanmanın da gözünüze batmaya neden olabilmesi bir süre sonra gibi nedenler. Tabii bunun dışında denize, havuza da etrafı görmeyerek girmeniz gibi nedenler de buna neden oldu.
Kısıtlamalardan dolayı ameliyat olmaya karar verdiniz.
Evet.
Batı gözü nereden duydunuz?
Üniversitedeki bir öğretim üyesi, bir profesör yönlendirmişti Serkan Bey'e. Onun tavsiyesi üzerine Batıgöz'ü ve Serkan Biliş Doktor Bey'i ile bir araya geldik ve öncesinde de göz kuruluğu olduğu için orada tedavime devam ediliyordu fakat burada da orada tedavim yapıldı fakat burada da devam edildi. Ve hatta bu aşamada Serkan Bey de çok titiz bir şekilde davrandı. Çünkü göz kuruluğu olduğu için yine tam ameliyat olacağım sırada yine göz kuruluğu olduğundan, çünkü Ankara'dan geldiğim için tamamen o ameliyat için gelip gidiyordum. Ve bu sürede de kesinlikle yapmak istemedi. Çok titiz davrandı göz kuruluğu olduğu için. Yani yapalım biz nasıl olsa bir şekilde hallolur diye bakmadı. Gerçekten o aşamada da çok teşekkür ediyorum. Serkan Bey'e de yine aynı şekilde onu yönlendiren öğretim üyesine de.
Ne kadar sürelik bir kontrol ve tedavi sonrasında ameliyata hazır görüldünüz peki?
Göz kuruluğu için yaklaşık bir sene bir tedavi olmam gerekti. Serkan Bey'le birlikte de yaklaşık bir 2 aylık bir süreç gerekebildi. Çünkü göz kuruluğunun giderilmesi için damla kullanmam gerekiyordu. O süreçte tabii biraz uzattı aslında süreci.
Peki bize biraz da ameliyat sürecinden ve sonrasındaki iyileşme sürecinden bahsedebilir misiniz?
Ameliyat oldukça kısa sürdü yani açıkçası.
Hı hı.
Sonrasında ilk gece benim biraz ağrım olmuştu. Ama ondan sonra sabah kalktıktan itibaren gayet her şeyi görüyor haldeydim. Hatta yani o duygu çok çok enteresandı. Yani gözlük ve lens olmadan görüyor olmak oldukça enteresandı. <chuckles>
Ameliyatınız tam olarak hangi tarihte gerçekleşti Ece Hanım?
Bir hafta önceydi. 20 Mayıs tarihinde, 20 Mayıs 2014 tarihinde olmuştu.
Hı hı. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun dilerim.
Teşekkür ederim.